9. Ayet kadar. Kardeşler, ben sizinle ruhsal kişilerle konuşur gibi konuşamadım. Ben niye uyuyanlarla, Mesih'te henüz bebeklik çağında olanlarla konuşur gibi konuştum. Size süt verdim, katı yiyecek değil. Çünkü katı yiyeceği henüz yiyemiyorsunuz. Şimdi bile yiyemezsiniz. Çünkü hala benliğe uyuyorsunuz. Aranızda kıskançlık ve çekişme olması, benliğe uyduğunuzu, öbür insanlar gibi yaşadığınızı göstermiyor mu? Biriniz ben Paulus yanlısıyım, pardon, yanlısı,
Yanlısıyım.
dolmuyor ya, yanlısıyım. Ötekiniz ben Apolos yanlısıyım diyorsa öbür insanlardan ne farkınız kalır? Apolos kim, Paulus kim? İman etmenize aracı olmuş hizmetkarlardır. Rab her biri bize bir görevi vermiştir. Tohumu ben ektim, Apolos suladı ama Tanrı büyüttü. Önemli olan eken ya da sulayan değil, ekileni büyüten Tanrı'dır. Ekenle sulayanın değeri birdir. Her biri kendi emeğinin karşılığını alacaktır. Biz Tanrı'nın emektaşlarıyız. Sizler de Tanrı'nın tarlası, Tanrı'nın binasısınız. Evet. Tanrı var ya. Tanrı inşaatçıdır. Tanrı çiftçidir, çiftçi. İnşaatçı bina yapıyor. Çiftçi tarlada tohum ekiyor ve zamanla ürün alıyor. Ürün alıyor. Böyle değil mi? Tanrı her birimizin imanımızı büyütüyor. İmanımızı büyütmek nedir diye bugün biraz paylaşmak istiyorum sizinle beraber. Bakın.
Tarlaya bakın. Orada buğday var. Orada çeşit çeşit şey, tahıl var ya. Herhangi şeyler, her şey. Onlar yağmur yağıyor. Ondan sonra topraktan su alıyor ve besin alıyor. Devamlı bunu alıyor. Zamanla büyüyor, büyüyor. Sonbaharda tanesi oluyor, tanesi. Ve hasat döneminde tamamen hasatçılar bunu alıyor ve ambara koyuyor. Böyle. Bunu yapan çiftçi oluyor, çiftçi. Her şey yapan çiftçi. Aynen bunun gibi. Bunun gibi imanımız var ya. İmanımız büyümek gerekiyor. Şimdi biz yani Rab'de büyümek gerekiyor falan diye şeyleri sık sık kullanıyoruz bu kelimeyi, değil mi? Sık sık duydunuz. Size diyorum, kilisede, Rabbin evinde bazıları bahçeler diyorlar. Evet. Ya böyle church'te olan herkes büyümek gerekiyor. Tarlada buğday duruyor, büyümüyor. O zaman ya çiftçi çok üzüyorsun ya. Aynen bunun gibi büyümek gerekiyor. O zaman büyümemiz için nerelere ihtiyacı var? Nerelere ihtiyacı var? Evet. Yaşama ihtiyacı var. Yaşam. Yaşam alıyoruz, büyüyoruz. Yaşam alıyoruz, büyüyoruz. Ve yaşam nasıl alıyoruz? Şöyle diyeceğim size. İlk önce yaşam. Yuhanna 1. bölümde <clears throat> Yuhanna 1. bölümde 4. ayet Söz insan olup dünyaya geliyor ya. Bu Jesus Christ. İngilizce olarak konuşuyorum. Jesus Christ. İsa Mesih. Jesus Christ. Bakın 4. ayet. Yaşam ondaydı. Söz insan olup dünyaya geliyor, ondaydı. Yaşam ondaydı ve yaşam insanların ışığıydı diyor 4. ayette. Bu var ya, bu özellik. Yaşama sahibi, bu tanrısal yaşamdan bahsediyor. Yani yaşam derken biz dikkat edelim. Yaşam derken kedilerde şimdi yaşam var. Onlara Tanrı yaşam verdi. Ağaçlarda yaşam var. Onlara Tanrı yaşam verdi. Ama bizimkiyle farklı tabii ki. Biz insan olarak yaşıyoruz.
İnsan olarak yaşıyoruz. Bütün canlılara Tanrı yaşam verdi. Ama bizimki onlarınkiyle farklı. Yani bizimki onlarınkiye göre daha üstü düzey diyebiliriz. Üstü düzeyindeyiz biz. Üstü seviyedeyiz onlarınkiye göre. Aynen bunun gibi Tanrı var ya, Tanrı. Tanrı hiç kimse onu yaşatamaz. O hiç kimseden etkilenmeyip olduğu gibi yaşıyor. Bu Tanrı'nın özelliklerinden biri. Biz Tanrı bize yaşam verdi ama Tanrı kendisi hiç kimseden yaşam almıyor ve kendiliğinden yaşıyor. Bu Tanrı'nın özelliği. Tanrı'nın özelliği. Buradaki yaşam tanrısal yaşam. Söz, başlangıçta söz vardı. Jesus Christ'ten bahsediyor değil mi? Bu söz yaşam ondaydı. Yani bu tanrısal özelliği diyordu dedim değil mi? O Tanrı olduğu için onda yaşam vardı. Ama bakın Filipus ikinci bölümde ikinci bölüm 5. ayet, bu sizin kitabınızda 1262, pardon, Filipililer ikinci bölüm 5. ayette Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Kendi saymadı. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerine ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı. Bunun için de Tanrı onu pek çok yükseltti ve onu her adın üstünde olan adı bağışladı falan diyor burada. Bakın şimdi burada ne diyor? 7. ayette ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı diyor. Bıraktı. Ululuğunu bir yana bıraktı. Bu ne demek? Şöyle. Tanrılığını bıraktı. Tanrı ama Tanrılığını bıraktı. Yine diyorum o insan olarak dünyaya geldi. Yine de o yaratık, herhangi yaratık değil. Yaratılmadı ki zaten. Yaratılmadı.
Tanrılığını bırakıp geldi. Aynen bizim gibi güçsüz halinde geldi. Bunun için diyorum, kendisi bile daha önce, az önce biz gördük, okuduk. Daha önce kendisi daha önce okuduğumuz gibi tanrısal yaşama sahibiydi. Ama dediğim gibi tanrısal yaşamı bırakıp, boşaltıp geldi. Bunun için artık insan olup dünya geldiği zaman Baba Tanrı'dan ihtiyaç duyuyor. Ne ihtiyacı? Yaşama, tanrısal. Ama burada çok büyük fark var ya. Şimdi Tanrı'ya göre herhangi yaratıklar var ya. İlle kendi yani kendisi de sonsuzdan ezelden beri eşit kıldığı söz vardı ya. O insan olup dünya geliyor. Tanrı, Baba Tanrı tarafından bize bakarken, bir yaratığız bize bakarken ve Jesus Christ'e bakarken aynı gözünde bakmıyor. Aynı göz. Yani şunu anlatmaya çalışacağım şimdi de. Ben yani bir benzetme kullanacağım. Ben evde çocuğum var, oğlum var, kızım var. Bunlara karış. Ben sevgiyle dolu insanım. Öyle değil de, açıkçası öyle değil de. Sevgiyle dolu insanım değilim. Değilim. Aynen Tanrı gibi. Sevgiye dolu olan insanım. Ama yine de şimdi sokakta kötülük yapan çocuklar var ya. Onlara bir türlü ya böyle yapma ya, senin için kötü ya, sen bu alışkanlığı bırakacaksın. Mesela atıyorum, mesela sen sigara içiyorsun ya, senin için kötü, bunu bırakacaksın diyebilirim. Ama aynı zamanda aynı benim öz oğlum ona yanaşırken gerçekten sevgiyle yanaşıyorum. Ve sokaktaki o çocuk sigara içen çocuğa yanaşırken sadece merhametli davranıyor gibi, değil mi? Biraz farklılığını buradaki aradaki farklılığını biz anlıyorsunuz. Aynen bunun gibi bakın şimdi söz kendisinde tanrısal özelliğe sahip olan biriydi ama insan olup dünya gelmesini karar veriyor, planlıyor, gerçekleştirmek istiyor.
Oldu bile. Değil mi? 2000 yıl önce. Geldiği zaman o yaratık değil, zaten değildi, yaratık değil. Ona Baba Tanrı tarafından ona da yaşam vermek gerekiyor. Ve bize de ilk başta dediğim gibi kedilerde yaşam var. Ağaçlarda yaşam var. Bizde de yaşam var. Ama seviye farkı var. Seviye farkı. Değil mi? Dediğim gibi Tanrı kendi oğluna, Jesus Christ'e, Mesih'e yaşam vermek istiyor ve bize de vermek istiyor. Fark var, fark. Değil mi? Burada. Bunun için diyorum şimdi de Aden bahçesinde olan Adem vardı ya. Ona da yaşam vermeye ihtiyacı. Gereği duyuyor Tanrı. Ondan sonra ona veriyor zaten. Veriyor. Ve bu yaşam. Ve ondan sonra maalesef o günah işledi değil mi? Tanrı'yı reddetti. Tanrı reddetti. Ondan sonra tamamen öldü. Beden hala yaşıyor ama ruhsal açıdan öldü. Ondan sonra onun evlatlarından devam eden insanlara Tanrı yaşam vermek istiyor. Yaşam vermek. Devamlı. Nasıl? Kendi sözüyle, Tanrı sözüyle yaşam vermek istiyor. Ve en son nihayet söz insan olup dünyaya geldi. Buna da yaşam vermek istiyor. Diyorum ki kendi oğluna vermek istediği yaşamla öbürlerine vermek istediği yaşamla farklı. Daha öncekiler dediğim gibi kedilere verilen yaşam, ağaçlara verilen yaşam farklı olduğu gibi kendi öz biricik oğluna verilecek yaşamıyla farklıydı. Farklıydı. Devamlı. Bunun için diyorum eski antlaşma dönemde olan bütün olaylar ve o günlerde olan bütün imanı var ya, İbrahim olsun, Musa olsun, onlarda olan yaşam var ya, yaşam. Şimdi bizim almış olan yaşamımız nasıl? Biz Tanrı'dan yaşam aldık ya, yaşam aldık. Bu nasıl bir şey? Bakalım. Evet, Yuhanna 4. bölüme gidelim mi?
4. bölüm 34. ayet 33'ten ben okuyacağım. Öğrenciler birbirlerine acaba biri ona yiyecek mi getirdi diye sordular. Bu Samirili kadınla konuşurken devamını böyle ben kestim pardon.
Dede.
34. ayet. İsa benim yemeğim beni gönderenin isteğini yerine getirmek ve onun işini tamamlamaktır dedi. Ekmek yiyordu.
Orada boş yer var.
Jesus Christ ekmek yiyordu. Ama aynı zamanda bu Samirili kadınla konuşuyor ve öğrencileri köye gidip yemek alıp geri dönüyor. Buna yemek verelim diyordu.
Bitti.
Jesus onlara cevap veriyor böyle. Az önce okuduğum gibi. Beni gönderenin işini yerine getirmek, isteğini yerine getirmek, onun işini tamamlamak. Bu yemeğim budur diyor. Yemeğim. Ne demek istiyor? Onun istekleri ben yemek olarak alıyorum. Onun işlerini tamamlamak benim için yemek oluyor. Yaşam alıyor, yaşam devamlı. Yaşam. Yine 12. bölüm. 12. bölüm.
Böyle mi yap?
Sonunda Jesus Christ konuşuyor yine de. 50. ayet. Onun buyruğunun sonsuz yaşam olduğunu. Buradaki Baba Tanrı'dan bahsediyor şimdi. Baba Tanrı'nın buyruğunun sonsuz yaşamı olduğunu biliyorum. Jesus konuşuyor şu anda. Söylüyor. Bunun için ne söylüyorsam babanın bana söylediği gibi söylüyorum diyor. Söylüyorum diyor. Değil mi? Şimdi Jesus'ın sözleri var ya. İsa'nın sözleri, Jesus'ın sözleri. Bunlar her şey babasının konuşmak istediği şeyleri olduğu gibi konuşuyor. Neden? Sonsuz yaşam olduğu için. Bakın. Aynen. Şimdi ilk başta dedim size. Söz insan olup dünyaya geliyor. Onda yaşama ihtiyacı oluyor. Buna başkalarına, yani kediye tanrısal yaşam vermiyor asla Tanrı. Ama alçak gönüllü olup kendini tamamen boşaltıp dünyaya gelen Söz insan olup dünyaya geliyor. Ona kendi yaşamını veriyor. Tanrısal yaşamı veriyor. Tanrısal yaşamı. Ve Jesus Christ tarafından nasıl o söyledi? Yemeğim onun istekleri yerine getirmek. Onun işini tamamlamak. Beni göndereni diyor. Ve o da yaşam alıyordu. Ama daha önce dediğim gibi eski antlaşmada olan bütün insanlar imanlı vardı. İbrahim vardı. Herkes vardı. Onlar da Tanrı'nın sözüyle yaşam alıyordu ama onların alabilen yaşam Jesus'ın aldığı yaşamdan farklıydı diyorum. Çünkü İbrahim Tanrı değildi. Tanrı insan olarak geldi, onun adı İbrahim.
Tamam.
Öyle yok ki, değil mi? Asla yok ki. Asla yok ki. Asla yok ki.
Tavşan tavşan tavşan.
Şimdi kısaca insanlara verilen iki türlü yaşamdan bahsediyorum. Birisi tanrısal yaşam.
Aa,
Jesus'a veriliyordu ve öbürüsü eski antlaşma döneminde olan imanlılara verildiği yaşam. Bu o yaşam. İbrahim'e verildiği yaşam. Oysa bunları daha önce Adem'den dolayı tamamen öldü değil mi İbrahim bile? Ölüp doğdu. Ruhsal açıdan ölüp doğdu. Böyle ama onun ruhunu asla diriltemez. Onun ruhunu asla yenilendiremez. Sadece Tanrı ile geçici olarak ilişki içinde girdirebilirdi. Girdirebilirdi. Çünkü Tanrı, yaşayan Tanrı, yaşayanların Tanrısı oluyor. Ölülerin Tanrısı değil. Ölü olmasın diye yaşam veriyor. Geçici, geçici. Meleklerin aracılığıyla ve peygamberlerin aracılığıyla. Öyle eski antlaşmada devam ediyordu. Ama geçici diyorum, geçici. Kalıcı değil, geçici. Ama insan olup dünyaya gelen Jesus ona Tanrı kendi yaşamını veriyor. Kendi. O yaşama sahip olan Tanrı oluyordu. Tanrı. Yaşamı direkt veriyor. Onun içindeki yaşamı veriyor. Çünkü zaten bu kişi dünyaya gelmesi için her şeyi yaratıyor. Her şey. Eskiden beri size söylüyorum ya, söylüyorum da neden Tanrı dünya yarattı? Neden ben buradayım diye kendimize soru sorabiliriz ya. Buna uygun cevap kolay kolay bulamayız. Tanrı neden bizi yarattı? Neden dünya yarattı? Değil mi?
Diyorum ki
Yerdekini almadım ki.
Tanrı olan söz insan olup dünyaya gelmesi için her şeyi yarattı. Onun gelmesi için, onun gelmesi, dünyaya gelmesi için her şeyi yarattı. Öyle kabul edebiliriz. Ve bütün eski antlaşma var ya, eski antlaşma Jesus gelmesine kadar böyle geçiş olarak yaşam veriyor, yaşam veriyor, yaşam veriyor.
Bundan
Bu yaşamla Tanrı'nın o kişilere yaptığı işleri nedir?
Başka yok.
Bunları bir türlü hazırlamak istiyor.
Yaptım.
Tabii onları ölüp gidiyor ama yine hazırlamak istiyor insanları. Nasıl bir şey hazırlamak istiyor? Baştan dediğim gibi Tanrı çiftçi ve tarlada tohum ekmek istiyor.
Ben de yapmak Yapma.
Ve bir gün tohum olan biri gelecek. İsa, Jesus Christ Yuhanna 12. bölüm 24. ayette ne dedi?
Onlar çöp mü?
Buğday tanesi ölmezse tek kalıyor ama ölürse çok ürün verir dedi.
Ben atmak istiyorum.
Bu kendisinin ölümden bahsediyor. O ölmek zorunda. Ölmek gerekiyor. Sanki burada mesela düşünün ya, bir mısır var ya, mısır tanesi. Siz ekiyorsunuz.
Anneme ikisini göstereceğim.
Yazın mısır bu meyve ne değil, ürünü görüyorsunuz değil mi? Orada bin tane, 2000 tane küçük küçük tohum görüyorsunuz değil mi? Aynen bunun gibi. Jesus Christ ilk meyve oluyor, ilk ürün oluyor, ilk ürün. O
Anne. Bak ben yaptım.
evet, ben git dedi. Tamam mı? Ben şeyle kulak yanına git dedi. Arkanda oyna dedi.
İkisini yaptım ben.
Evet, beni dinliyor. Evet, devam edelim. Bakın şimdi
Ama keşke bitmeseydi.
böyle
Ben öyle yaptım.
çiftçi olan Tanrı
Sen de yap.
tarlayı bir türlü hazırlıyor. Tarla. Bu da insan. Ve bir gün tohum ekilecek.
Ha?
Bu da kim? Jesus Christ.
Keşke bitmeseydi.
Jesus Christ. Ama Jesus Christ gelmeden önce tarlayı devamlı hazırlıyor, hazırlıyor. Hazırlık yapıyor. Eski Antlaşma döneminde de devamlı. Bunu bir örnek olarak sık sık görebiliriz. Ve bu Toprak olarak nerede gerekiyor? Tohum ekildiği zaman tohum nasıl oluyor? Tanrı bu tohumu bir türlü yetiştirmek istiyor ya. Böyle gereken su veriyor, ondan sonra güneş veriyor, her şey veriyor, yağmur veriyor. Bunları yapacaktı. Böyle yaptığı zaman bu tohum nasıl büyüyor? İlk önce kök sağlıyor değil mi? Kök. Ondan sonra yukarı tarafa büyüyor, büyüyor ve en son meyve veriyor değil mi? Aynen böyle oluyor. Kök sağladığı zaman nasıl? Böyle. Toprağına bu tohum bir türlü birleşiyor değil mi? Birleşiyor. Ve siz hatırlıyorsunuz tohum benzetmesinin içinde kayalıkta ekilen tohum nasıl? Orada toprak az olduğu için kök az veriyor. O zaman rüzgar olsun bir şey olunca hemen zorluk çektiği zaman hemen düşüyor. Düşebilir değil mi? Aynen bunun gibi oluyor. Ve orada yine başka hikayesi var ya. Dikenli. Dikenli.